Çıkış fiyatı 4 TL, markette satış fiyatı 10 TL. Bu market ve ulusal zincir marketlerde haksız fiyat artışı ve fiyat etiketi denetimlerini gerçekleştiriyoruz. Yapmış olduğumuz denetimlerde vatandaşlarımızın alışveriş yaptıkları yerlerde tüketicilerin yaşadıkları en büyük sorunlardan biri ürünlerin kasa fiyatının ve etiket fiyatının farklı olmasıdır. Tüketiciler genelde benzer durumlarla karşılaştıklarında haklarını bilmemeleri nedeniyle fiyat farkını ödemekte ya da ürünü iade etmektedirler. Tüketiciler aleyhine oluşan fiyat farkı için tüketici hakimiyetlerine başvurma hakkı da doğmaktadır. Ayrıca perakende satışa sunulan ürünlerin üzerinde kolaylıkla ve okunabilir şekilde etiketin asılması zorunludur. Diğer taraftan haksız fiyat artışı denetimlerimizi de gerçekleştirmekteyiz. HKS dediğimiz bir mobil uygulamamız var. Onun üzerinden özellikle sebze ve meyvelerin alışveriş fiyatlarını kontrol ediyoruz. Alış ile satış fiyatı arasında fahiş fiyat farkı varsa gereğini yapıyoruz. Tüketiciler de telefonlarına indirecekleri HKS uygulamasını indirip buradan denetimlerini de kendileri gerçekleştirebilirler ve bunları da bize iletebilirler. Biz Diyarbakır'da 1 Ocak'tan bugüne kadar yapmış olduğumuz denetimlerde denetlenen firma sayımız 2642, denetlenen ürün sayımız da 21.934, tespit edilen aykırılığımız 2.575.992 lira gibi bir idari yaptırım kararı da aldık.